Haberlerde izledim. Gerçekten şu ana kadar çok duygu, yani duygu sel içindeyim. Zaten İzmir'e üzüldük. Adana ayrı. Bütün yani Türkiye'nin durumuna üzülüyoruz. Ayrıca Adıyaman'da da böyle bir şey olunca memleketimizde tabii ki yani dayanamıyoruz artık, yeter. Yeter diye geldik. Artık tamam tamam tamam.
Son yapılan yerel seçimlerde Türkiye'deki en başarılı seçim sonucunu almış belediye başkanıydı. Ayrıca depremde gecesini gündüzüne katarak her enkazın başına gitmiş, elini uzatan her insanın elini tutmuş bir arkadaşımızdı. Akçeli işlerle asla işi olmaz bugüne kadar. Borçla çarkını döndürmeye çalışan bir arkadaşımızdır. Siyasi operasyondur bu. Türkiye'de başarı hiçbir zaman cezasız kalmamıştır. Bu da onun tipik bir örneğidir. Şiddetle kınıyoruz tüm Adıyamanlar olarak. Belediye başkanımız bir an önce aramızda görmek istiyoruz.
Abdurrahman Türkiye, Türkiye'nin ve Adıyaman'ın yüz akıdır. Depremde her zaman yanımızda olan dürüst, ilkeli, dürüst bir insandır. Abdurrahman Tutdere bu tutuklamada alnının teriyle çıkacaktır ve görevin başına gelip bize hizmet edecektir.
Yani ben hazmetmediklerini düşünüyorum yani. Herhangi bir başkanımız dürüstçe çalışıyor. Herhangi bir yanlışının olacağını düşünmüyorum yani.
İyi bir şey değil siyasetçilerin gözaltına alınması. Çünkü Adıyaman temsil eden bir belediye başkanı. Demek ki AK Parti burada bir şeyler arıyor yani. Bitirmek istiyor yani CHP'yi. Başka neden olamaz.
Hukuk, hukuka güven herkes için aynı olmalı. Kişi ayrımı yapılmadan hukuk eşit bir şekilde insanlara gelmeli. Varsayımlarla veyahut da belli olmayan delillerle yapılan soruşturmalar, kovuşturmalar hem ülkemize hem de milletimize çok büyük zarar verir. Bundan önce ben yıllarca AK Parti'ye oy verdim. Ama sonuçta gördüm ki bu hukuksuzluklar, bu hukuk tanımamazlıklar ki alenaden görüyoruz, izliyoruz, takip ediyoruz. Sonuçta bizim artık yeni bir oluşuma, yeni bir güvene ihtiyacı olduğuna inanıyoruz. Ve şunu söylüyorum. Diyorum ki devlet kurumlardan, kurumlar kurallardan oluşur. Devletin kurumu kurallarla işlemezse orada hukuk da kalmaz, düzen de kalmaz. Şu anki en büyük sıkıntımız bu. Diyorum ki bir anda aynı kanalın aynı gün etrafında kapatılması bana neden için nasıl sorularını sormaya geliyor. Ben diyorum ki eğer ki toplumsal adalet varsa, toplumsal şey varsa Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni incelesinler. Melih Gökçek'i incelesinler.
İnceleyeceklerse verilen tahsis arazilerini incelesinler. Sonuçları görürler. Antalya'da veya Türkiye'de olan bütün olayların bugün Genel Başkan izah etti. Ne dedi? CHP'nin Genel Başkanı dedi ki şu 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 şunlar şunlar bana cevap ver dedi. Bir parti lideri olarak bırakın şeyi, bir parti lideri olarak Sayın Cumhurbaşkanı'nın o sorulara cevap vermesi gerekir. Eğer o sorulara cevap verebiliyorsa tamam, biz inanıyoruz. Eğer o sorulara cevap veremiyorsa lütfen, lütfen seçime gitsin.
İradesine ipotek konulduğunu düşünüyorum. Yaklaşık 20 yıla yakın, 16 yıl mı 20 yıl mı sanıyorum Konyaaltı Belediyesi'nde başkanlık yaptı. 5 yılda burada, 5 yıldır da Büyükşehir Belediye Başkanlığımızı yapıyor. Çalışmalarından memnunuz. Bu atılan iftiranın doğru olmadığını kanısındayım.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin yükselişinden kaynaklı siyasi bir operasyon diye düşünüyorum.
Valla bu da siyasi bir durum. Valla ben Muhittin Başkan'a güveniyorum. İnanıyoruz ama siyasi işte dediğimiz arkadaş dediği gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin yükselişini hazmedemediler. Yani burada buna gelen geçmiş dönemdeki bir sürü yolsuzluklar kendileri söylüyordu. Yani bu yapılacaksa baştan yapılsın ki şey olsun ama şu anda eğer bir şeyli varsa, yolsuzluk gerçekten varsa çeksin. Ben de olsam çekeyim yani yolsuzluk varsa.